Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Yeni bir klan savaşıyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Yan hesaptan başlatmış olduğumuz bir klan savaşı vardı. Ben normalde buraya kadar üçlemedim arkadaşlar. Normalde beş, dört, üç bunları videoya aldım. Video kendiliğinden gitti. Tahminim tabletin sürümü yetişmiyor. Yani gücü yetmiyor. Bu yüzden sizlerde video çekemiyorum. Bir anda kesiyor arkadaşlar videoyu tablet. Bilmiyorum neden. Hayırlısı. Şimdi anlatacağız o saldırılarımızı, göstereceğiz. Anlatımlı bir şekilde dinlerseniz buraları ilerletmezseniz izlersiniz. Son iki köy kaldı. Bunların da canlı saldırılarını inşallah video kaydı gitmezse sizlerle birlikte yapacağım. Rakip burada iki saldırısını kullandı. Yani iki ve üçü üçledi. Rakip diyor ki bize, ben seni diyor psikolojik olarak şey yapıyorum diyor. Üst, üstüne çıkıyorum diyor. Ben senin iki ve üçünü üçledim diyor. Hani aşağılara saldırmana diyor hiç gerek yok diyor. Önemli olan şu bir ve iki. Buraları üçlersek diyor. Hani bu savaşın galibi diyor belli diyor benim diyor. Ama biz aşağıları üçledik arkadaşlar. üçe kadar şu anda full üçlük attık. Sorunsuz, teksiz. Sadece bir dörtte bir çift yıldız almıştım. Sonra onunla üçledim. Üstesinden geldim. Sonra bir önceki savaşı da göstereyim sonucunu arkadaşlar. Eğer merak edenler aranızda varsa şu şekilde klasik diyorum. yirmi dokuza yirmi iki zafer. Rakip benden tek yıldızda kaldı. Hemen şöyle göstereyim. yüzde kırk üç almış. dörtten iki yıldız almışlar. Saldırmadıkları ve tekte kaldıkları köyler falan var. Ben full ikiye kadar üçledim. Birden de yüzde doksan dokuz aldık. Bu savaşın videosunu izleyenler vardır illa ki aramızda. yüzde doksan dokuzda kaldık time fail'de. Abi böyle bir şey olabilir miydi o savaşta? Oldu, şanslı, kaderdi. Rakip de tekte kaldı. Olsun. Bu şimdiki başlatmış olduğumuz savaşı yensek de yenilsek de arkadaşlar bir üst seviyeye, yani klanımızı yedinci seviyeye uğurlayacağız. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Bir de canlı yayınları arkadaşlar. Canlı yayınlarda güzel bir etkileşim aldım. Canlı yayınlarına devam edeceğim. Eğer yani gelmek istiyorsanız cuma ve cumartesi akşam saat on gibi başlatacağım. Hani güzel bir yoğun talep, istek falan olursa takılırız, konuşuruz. Güzel bir şekilde ilerleriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer yeni gelen arkadaşlar da varsa beni takip alıp bu yeni videolardan, yeni yayınlardan haberdar olup gelebilirler. Hatırlatmalarımızı da yaptık. Videomuza geçelim abi. Hemen klan savaşımızı gösterelim hızlı bir şekilde. dördü üçledim. Şöyle tekrar diyelim beş ile. Rakip böyle bir düzende vardı.
Yine aynı taktikle üçledim. Şöyle iki yıldız alalım. Şu alt taraftaki yıldırım, yıldırımlarla aldık hava savunmalarını. Abi ben anlatımda hiç yokum ya. Ciddi söylüyorum, hiç yokum. Şuradan hemen Zeppelin'i, ejderhalarımızı salıyoruz. Basit. Basit üçlükler attık tabi buralara. Rakip basmış her şeyi ama nema problema. Bizim ejderlerimiz varken karşımızda kim varsa duramıyor. Şöyle dördü alalım. Son ıvır zıvırları da işte böyle temizledik arkadaşlar. Kalan ejderlerle. Yani güzel bir saldırı yaptık. Pataküte üstesinden geldik. Sonra dörde şöyle bir tekrar diyelim abi. Hızlı bir şekilde. dörtte de bu düzen vardı. Buradan iki yıldızla kaldım. İlk de şu yukarıdan saldırmıştım arkadaşlar. Şu işaretlediğim var ya. İksir toplayıcının oradan saldırdım. Yemedi. İkinci saldırımı bu saldırıda hemen şu aşağıdan gerçekleştirdim. Kraliçeyi bıraktım. Kralı oradan bırakıyorum. Hemen iki X yapalım. Ejderlerimizi bırakıyoruz. Korucumuzu da bırakıyoruz. Aynı şekilde bir girişe bir öfkelendirme. Hop Zeppelin'e özellikle birlikte binaya. Çıkan balonlar zaten patakütü ortalanı tertemiz ediyor. Buradan da güzel bir üç yıldız geliyor. Orada kasırga çıktı ya arkadaşlar, klan kalesinin oradan. Yukarıdan saldırdığımızda o kasırgaya takıldık. O yüzden binayı zar zor indirdik. Bu yüzden iki yıldızda kalmıştık. Olsun ya, problem değil. İkinci saldırıda üçledik, yeterince saldırılarımız vardı, haklarımız. Hepsini kullanmam gerekiyor zaten. Binaya şey gelsin diye, binalara ganimet falan gelsin diye savaşlardan. Bu yüzden bütün saldırı haklarımı kullanıyorum. Burada da bu şekilde bir saldırı yapmıştım. Sonra üçü hemen meclisle yine üçledik. Köy düzeni bu şekildeydi. Yani ne kadar full olursa olsun arkadaşlar, sizin binanızdaki ordu kamplarınız yeterince asker alıyorsa binanın vermiş olduğu son seviyede, yani asker seviyeleriniz de yeterir, yeterse bina seviyesinin vermiş olduğu max seviyede ise patakütü abi hiç affetmez. Sen istediğin kadar bas. İstediğin kadar şey yap. Hiç affetmez. Görüyorsunuz full artı full neredeyse adam. Tertemiz üçlüyoruz. Hiçbir şey yok. Şöyle dört yapalım da daha fazla video kaydı uzamasın. Video kaydı uzadığında tablet kesiyor video kaydını.
Sürüm yetişmiyor herhalde. Ben de çözemedim ki. Burayı da bu şekilde üçledik arkadaşlar. Şimdi çok güzel video olmuştu da on iki on üç dakika falan sürdü. Maalesef video tırt Mortingen Streise oldu. Mokoko. Şimdi ikiye saldıracağız arkadaşlar. ikide hop. Az önce gördünüz, benim bakmama bile gerek yok. Böyle bir düzen varmış. Bakalım. Saldır diyeceğiz, gidecek. Saldır dedik abi, şuradan temiz bir saldırı dedik. Hemen şuradan yıldırımları alayım. bir, iki, üç tane şu tam ortalarını attım. Oradaki iki hava savunmasını aldım. Tamam mı? bir, iki, üç tane de buraya attım. Buradaki iki hava savunmasını da aldım. bir, iki tane şuraya atalım. Hava patlatıcını aldım. Kalanı da şöyle rastgele attık. Şuradan kral, kraliçe abi temizinden. Tablet de bayağı ısınmış ha. İnşallah bu video kayda da gitmez. Ejderlerimizi oraya spamladık. Abi şu geçen ne ya? Şuradan hemen bir korucu özelliği patlattık abi. Temizinden. Biraz giderse eğer arkadaşlar ona hava patlatıcı yardım eder. Aynen dediğimiz gibi de oldu. Oradaki X yaylarını da aldık. Yukarıda bir tane tekli var abi. Lan ejder nereye gidiyorsun? Nereye lan? Tekliye gideceksin. Tekliye. Sen niye o şeylerin peşinden gidiyorsun ya? Abi böyle bir şey olabilir mi? Hiç sizin başınıza geliyor mu abi? İskeletin peşine gidiyor ejder. Bıraktı savunmayı abi. Her şeyi bıraktı gidiyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi abi ya? Vallahi. <clears throat> Tamamen tırt. X yayları kaldı aşağıda. O X yaylarını ejderler alır. Güzel iki tane ejder bir tane X yayına vuracak. Tamam orayı aldık diyelim. Kraliçemiz ayakta. Şifacılar ona can basıyor. Sırt çantasından çıkardı şifacılarla. Temiz ikiyi de bu şekilde üçledik abi. Tertemiz. Şimdi bu hesapla yine bire bir saldırı düzenleyeceğim. Bakacağım bir de neler nerede, ne var ne yok. Sonra birinci hesabımıza geçeceğiz. Pataküte atacağız üçlük. Tertemiz. Hemen şöyle klan kalesini hızlı bir şekilde tazeleyelim. Bire şöyle bir gözcülük yapalım. Değil mi? Birlik bir euro falan pişman her şey tamam. Zaten öyle random bir saldırı. üç tane şuraya attım. bir, iki, üç tane şuraya attım. bir, iki, üç tane de şuraya attım. Kralı şuradan bırakacağım. Kraliçeyi de buradan bırakacağım. Bütün ejderlerimi binaya yakın yerden saldıracağım arkadaşlar ya. Hiç uğraşmaya değmez abi.
Hemen şu giriş öfkelendirme attım. Hiçbir ejderhamız oradan etkilenmedi. Lan bir de üçlüyormuşuz var ya. Abi silerim oyunu ya. Bu bunlarla nasıl üçlenir? Kasırga alt taraftaymış. Havaya vuran bütün birimler neredeyse alt tarafa bütün şeylerini gizlemiş arkadaş. Ha olsun be. Gizle be kardeşim. Şuradan bir krala bir özellik bastım. İmkansız arkadaşlar. Bu hesapla buraya üçleyemeyiz. Kaya saçarlar var. Bir sürü şey var. Ben sadece buraya nerede ne var onu da ölçüm, biçim, tartım diye bir saldırı yaptım. Bir şey diyeyim mi? Az da ejderlerde bir seviye olsa var ya, burada da üçlemiştim. Harbi diyorum. yüzde yetmiş yedi aldık abi, daha ne alalım ya. Alttaki kaya saçar da gitti abi. Lan var ya harbi üçleyecekmişiz ha. Daha hiç uzatmaya gerek yok. yüzde seksen iki almışız bu arada. kırk iki yıldız olduk. Hayırlısı olsun. Ben birinci sıradaki köye geçiş yapıyorum arkadaşlar. Bir, bir saldırı hakkımız var. O da bire kullanacağız. Onu da yapıyoruz. Bu savaşı da hani kesin bir şekilde, emin bir şekilde bitiriyoruz. Yolumuza bakıyoruz. Ben bire geçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, birinci sıradaki köyümüze geçiş yaptık. Abi burada ordu basmamışız ya. Klan kalesi doldurmak için orduları basmışız. Klan kalelerini savaş klanındaki şeyleri, kaleleri atmamışız. Ordu kalmış Allah'tan, orduyu sildim, bir alttan ejderler geldi. Klan kalesini de tazeledik temizinden. Hemen şöyle hiç zaman kaybetmeden, videoda duraksamadan gitmeden şu birinci sırayı bir üçleyelim sizlerle birlikte. Hemen bakalım. Birlik bir euro falan pişman cart curt her şey tamam, saldır diyoruz, gitti abi. Korkanın çocuğu olmaz. bir iki üç tane şuraya atalım. bir iki üç tane şuraya atalım. Tamam mı? bir iki üç tane de şuraya atalım. Temiz. Kralı buradan. Kraliçeyi de şuradan bırakalım. Kraliçe oradaki hava savunmasını alacaktır. Ejderlerimizi buradan bırakalım. Hop. Bütün birlikleri şu alandan gönderelim gitsin. Zeppelinimizi de gönderdik. Onun vuracağı belliydi abi. Bak bir tane daha vurdu. Hop, o da vurdu. Şunun birine bir şey yapmamız lazım ama dondurma şunu at abi. Bu doldurdu kendini. Şuraya bir öfkelendirme attık.
Binayı alacağız. Heh. İyi güzel. Oraya kadar ilerledik arkadaşlar. Binayı aldık. Temiz. Hava patlatıcılarını da indirdik. Kraliçe yattı. Bizi bıraktı. Sağlık olsun ama temiz bir üçlük geldi gibi be. Bir tane orada bir şey kaldı. Orada bir tane kasırga vardı. Yanlış hatırlamıyorsak. Tamam. Kralda özellik duruyor. Kralda dev eldiven var. Geldi gibi be. Bize o kadar hasar verebilecek şu anda hiçbir şey kalmadı. Süremiz de yeterli. Video kaydı da kapanmazsa güzel bir üçlük attık arkadaşlar. Temizinden. İşimizi garantiye aldık. Sen bizim iki ve üçü üçlersen biz de sana böyle komple üç yıldız atarız. Ey Nat Vara Çam iki klanı. Ayağını denk al. Karşında Sarı Kanarya klanı var. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe ile hiçbir alakam yok. Bilginiz olsun, soruyorsunuz. Sarı Kanarya tamamen kendim kuş besliyorum. Kuşlardan gelen bir şey. Sarı Kanarya. Bu yüzden böyle bir şey yaptım. Rakibi tamamen üçledik arkadaşlar. Ben bir hakkımı da ganimet için saldırımı kullanacağım. Benim anlatacaklarım, yapacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.